Yaş yetmiş olsa bile iş bitmemiştir, bitmemelidir.
Ve
Kadınlar adet döneminde de cinsel ilişkiye girebilir.
yani e, ilişki olarak değil ama
Depresyonda olan kadın yoktur, az oryantal kadın vardır. Kadına depresyon ilacı vermektense bir dans kursuna yazdırması daha çok antidepresan etki gösterir. Onu bilmiyorum.
benden kopya çekme.
<laughs> Onu bilmiyorum.
<laughs> Ben eşimi bilirim sadece falan. Ya şöyle, menopozdan sonra bir teyze modu açılıyor. Yani işte benden geçti artık. Bu doğru değil.
Erkeklerin biz travmatik mastürbasyon sendromundan korunmasını istiyoruz. Yani travmatik mastürbasyon sendromu bugünkü erkeklerin geç boşalması, erken boşalması, sertleşme sorunu gibi birçok cinsel sorununun, başta da cinsel isteksizlik sorununun başında geliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sizin olduğumuz için mutluyuz.
Biz de sizin olduğumuz için mutluyuz. Cinsellikte en çok sorulan sorular var. Size sormak istiyorum ve bu soruya katılıyorsanız evet, katılmıyorsanız hayır demenizi ve nedenini açıklamanızı istiyoruz.
Çok eğlenceli bir konsept olacak bence. Bakalım hangi sorular gelecek.
Her konuda evet hayırı görmüştük, bir de cinsellikte görelim.
Ben aynı anda biriniz evet, diğeriniz hayır derse ne olacak? Onu...
Eyvah eyvah.
<laughs> Orayı keseriz. <laughs>
<laughs>
Peki başlıyorum. Hazır mısınız?
Bakalım.
Hazırız.
Erkeklerde sperm üretimi otuz yaşından sonra tamamen durur.
Hayır.
Durmaz. Ya o zaman otuz yaştan sonra evlenen kimsenin çocuğu olmazdı. Yani hadi kırk beş falan olsaydı belki şey olabilirdi ama kadınlarda da erkeklerde de yaş ilerledikçe tabii ki üreme fonksiyonlarında azalmalar görülebilir ama tabii ki tamamen durmaz.
Evet.
Hatta bazı hikayeler duyuyoruz yetmiş yaşında çocuğu olan erkekler gibi. O yüzden bu bilgi yanlış.
Türkiye'de kadınların menopoza girme yaşı ortalama kırk beş kırk altı civarında dostlar ve kadın menopoza girdiğinde artık gerçekten doğurganlığı duruyor. Erkeklerin de andropoza girme yaşı yaklaşık elli altı elli yedi bandında. Fakat erkeğin andropozu kadının menopozu gibi değil. Erkek andropoza girse bile, yani cinsel olarak üretkenliği dursa bile yine de çocuk yapabilecek, düşük olsa da devam edebilir.
Tabii ki oran olarak daha az olabilir ama devam edebilir.
Bir de burada şunu acı gerçeği de eklemesek olmaz. Eski erkeklerde bu böyle. Şimdi yeni gelen nesilde maalesef ki artık sperm sayıları ciddi oranda düşmüş. Bir bilimsel çalışmada şunu kanıtladık. Bundan otuz otuz beş yıl önceki sperm sayısıyla bugünkü sperm sayısı karşılaştırıldığında erkeklerin sperm sayısında ve kalitesinde yarı yarıya, bazı çalışmalarda daha fazla düşüş olduğu görülmüş. Şunu korkutuyor bizi. Bundan otuz beş kırk yıl sonra çocuk yapacak Heh, çocuk yapacak kapasitede sperme sahip erkek bulamıyor olacağız.
Bir kere daha yarıya düşerse.
E, dolayısıyla bu acı bir gerçek. Yani şu an çocuklarımızı görüyoruz ama torunlarımızı göremeyebiliriz. Dolayısıyla önümüzde ciddi bir e, azospermi, oligospermi dediğimiz sperm yoksunluğu dönemi, doğurganlık yoksunluğu dönemi geliyor. Ama otuz yaşta kesilir diye bir şey yok. Tabii sperm kalitesini korumada ve artırmada da bazı önemli yöntemler var. Birincisi şu, erkeklerin biz travmatik mastürbasyon sendromundan korunmasını istiyoruz. Yani travmatik mastürbasyon sendromu bugünkü erkeklerin geç boşalması, erken boşalması, sertleşme sorunu gibi birçok cinsel sorununun, başta da cinsel isteksizlik sorununun başında geliyor. Dolayısıyla Doğru yönetilmeyen cinsel istek penisi bozduğu gibi spermin de kalitesini bozuyor. Bir. İki, günümüzde giyilen dar, sentetik elbiseler, kilotlar, özellikle biz erkeklerde boxer giymeyi önermiyoruz. Çünkü boxer penisin yaşını düşürüyor. Gençlik yaşını düşürüyor. Genelde cinsel terapistler olarak biz slip kilot giymeye öneriyoruz. Çünkü penisin duruşu açısından boxer daha sağlıksızdır terapi anlamında. Daha sonra genital bölgenin çok sıcak olmamasını istiyoruz ki bu da sperm kalitesini düşürüyor. Genital bölgede kılların fazla olması orada sıcaklığı artırdığı için bu da yine infertiliteyi tetikleyebilir. İşte ah, aynen.
Ceplere telefon konulması radyasyon açısından sperm kalitesini düşürebilir.
Sürekli şu ceplerimizde, tabii şu ceplerimizde telefon oradaki sıcaklığı, radyasyon oranını artırdığı için yumurtalıklarda üretilen sperm kalitesini düşürür. Abur cuburlar, renkli gazlı içecekler, işlenmiş gıdalar, ketçap, mayonezler, işte sucuk, salam, sosisler, yani bugünkü beslenme tarzımızda sperm kalitesini çok düşürme yönünde. O yüzden erkeklerin özellikle buna dikkat etmesi lazım. Mesela bazı çalışmalarda erkek çocuk istiyorsa erkekler özellikle böyle saunadır, çok sıcak sporlardır. Hani testislerini sıcaktan korumaları gerekiyor. Çünkü Y kromozomu ölüyor. Y kromozomu ölünce <laughs> erkeklerin de nesli tükenme evresine giriyor. Dolayısıyla bugün dünyacak en çok korumamız gereken şeylerden biri de kadınların yumurta hücreleri, erkeklerin de spermleri.
Vajina doğumda genişler ve sonra eski haline dönebilir.
Doğru.
Evet.
Sen anlat.
Şöyle, vajen dediğimiz yapı uzayabilen, esneyebilen bir organdır ve çoraba benzetilir bazen. Yani içerisine aldığı organın da şeklini alır. Erkeklerde biliyorsunuz penis boyu değişiklik gösterebilir ve kadının vajeni de eşinin penisine uygun olarak uzayabilir ve genişleyebilir. Tabii ki doğumda da bu böyledir. Normal doğumda biliyorsunuz çocuk annenin vajeninden çıkar ve sonrasında doğum bittikten sonra eski haline gelir. Tabii ki bu hani tamamen eski hali olmayabilir. Eğer doğru pelvik taban egzersizleri, Kegel egzersizleri yapılırsa o sıkılık korunur ama eğer ki bir pelvik taban çalışması yapılmazsa tabii normal doğumdan sonra birazcık gevşemeler, sarkmalar görülebilir. Bunun için de eğer patolojik bir durumdaysa ameliyatla ya da genital estetikle buna müdahale edilebilir. Yani evet, vajen eski haline döner tabii ki, bebeğin kafası on santim o şekilde kalmaz ama doğum yapan bir kadınla yapmayan kadın arasında da fark olur illaki.
Menopoz sonrası kadınların cinselliği tamamen biter.
Hayır.
Bitmez. Sen cevapla.
Bence şöyle, yurt dışındaki kadınlar menopoz sonrası artık koruma derdimiz yok, rahat rahat cinselliğimizi yaşayabiliriz diye mutlu bile oluyorlar. Ama bizim kültürümüzde ne yazık ki menopozdan sonra bir teyze modu açılıyor. Yani işte benden geçti artık. Bu doğru değil. Menopoz sonrası kadınlarda hormonların, özellikle östrojenin azalmasına bağlı olarak vajen dokusu incelir ve kuruluk görülebilir. Bunun için de lubrikant jeller, kayganlaştırıcı jeller var. Bunlar ilişkide kullanılabilir ve kullanıldığı takdirde kalitesinde bir azalma olmaz. O yüzden menopozda lütfen, yani bunu kadınlara, ben hastalarıma falan hep söylüyorum.
Biz KETEM'de kadınlara tarama, kanser taramaları yaparken bu tarz konuşmalarımız oluyor. Ve diyorum ki mutlaka bir lubrikant jel edinin. Hatta eczaneden almaya çekiniyorsanız internetten alabilirsiniz. Bunu ilişkinizde kullanarak eskisinden de daha kaliteli bir şekilde devam ettirebilirsiniz diyorum.
Erkeklerde sertleşme bozukluğu sadece yaşlılıkta görülür.
Hayır.
Hayır. Hatta şu an çok erken yaşlara gelmeye başladı. Şöyle söyleyeyim, birçok bilimsel araştırma var bu konuda ama Türkiye'de, ülkemizde de en sık görülen cinsel erkek sorunlarından biridir. Hatta ikinci sıradadır sertleşme sorunu. Eskiden kısmen yaşla alakalıydı ama özellikle Covid pandemisinden sonra artan pornografi bağımlılığı, artan aldatmalar, artan boşanmalar, yani illegal ilişkilerin yasallaşmasıyla cinsel sorunlarda, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar da hakeza sertleşme sorunu da artmış durumda. Dolayısıyla yaşla görünmez. Şu anda Türkiye'de sertleşme sorununda kullanılan penis protezi takılıyor ya. O penis protezinin takılma yaş ortalaması kırk iki kırk üçlerde. Öyle düşünün. Yani şu an <laughs> erkekler yetmiş yaşında protez taktırmıyor. Şu an ülkemizdeki protez taktıran erkeklerin neredeyse tamamı, büyük bir oranı kırklı yaşlarında. Hatta şu an gençlerimizde, yeni nesilde yirmili yaşlarda bile erken boşalma, geç boşalma gibi, penis sertleşme sorunu gibi ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. O yüzden mevcut zamanın sınavları, zorluklarıyla beraber bu sorun da artık orta yaş bile değil, genç yaş kategorisine gelmiş durumda ne yazık ki.
Düzenli egzersiz cinsel sağlığı olumlu etkiler.
Evet.
Tabii ki evet. Hatta tüm cinsel terapilerin içerisinde ilaç olsun, psikolojik terapiler olsun, cerrahi tedaviler olsun, cinsel sağlık adına yapılan en güzel şey tartışmasız spordur dostlar. Biz spor yapmayan bir sorunu olan bir çiftin spor yapmadan cinsel <laughs> sorunun düzeleceğini çok inanmıyoruz. Çünkü orgazm bir kas hareketidir ve kaslar iyi çalışamıyorsa, kişi ve erkek veya kadın fark etmez, kaslarını doğru kullanamıyorsa, kaslarına hakim olamıyorsa cinselliği de iyi yönetemez. Dolayısıyla biz terapi derslerinde hep şunu söylüyoruz. Kadınların mutlaka dans etmesi, özellikle pelvis bölgesindeki kaslarını iyi hareket ettirebilmesi, erkeklerin de mutlaka spor yapması şarttır. Biz şuradaki kaslarımıza ruh kasları diyoruz. Psoas kasları dediğimiz, aşk kasları da deniyor bu kaslara ve bel ve karın kasları ne kadar hareketliyse, aktifse, güçlüyse cinsellikte, orgazmda, boşalmanın denetimi de o kadar kolay ve profesyonel oluyor.
Aynı zamanda sporla birlikte, egzersizle birlikte damar sağlığımız da iyileşir ve yine penisin kanlanmasında ve sertliğin korunmasında, yine aynı zamanda klitorisin de kanlanmasında ki bu dediğimiz faktörler ilişkide zevk almayı etkileyen faktörler çok önemlidir.
Ama
Hem damar sağlığımız ve cinsel sağlığımız açısından da spor olmazsa olmazdır. Ya en azından yürüyüş.
evet, yok, yürüyüş değil. Lütfen bu videodan sonra erkekler fitness salonuna kaydolsun, kadınlar da samba, bachata, dans, yoga, bir spor.
Açın evde mezdekeyi.
Aynen.
Böyle bir altın günü sonrası.
Cinsel terapide şunu derler: depresyonda olan kadın yoktur, az oryantal kadın vardır. Kadına depresyon ilacı vermektense bir dans kursuna yazdırması daha çok antidepresan etki gösterir. Ki ülkemizde şu an kadınların yüzde ellisi antidepresan kullanıyor. O yüzden mutlaka spora gitsinler, dansa gitsinler.
Oynayıp kurdum döksünler. Erkeklerimiz de fitness'e gidip kaslarını güçlendirsinler.
Yürüyüş neden değil? Günde on bin adım.
Yetmez. Yetmez diye.
Yani çoksa o olsun en azından.
Yani evet, hiç yoksa iyidir tabii ama tek başına yetmez.
Sigara ve alkol cinsel işlev bozukluklarına yol açar.
Evet.
Evet. Açar hem de nasıl?
Az önce söyledim ya damar sağlığımızı etkiliyor diye. Ya alkolü şöyle düşünün. Yani damarımızın içi bizim yağla kaplı bir şey. Şimdi alkol içtiğinizde kanınızdaki alkol oranı da artıyor. O yüzden damarınızın içerisindeki o yağlı kısım e, hasar görüyor, inceliyor. Sigara da damarları tıkıyor ve ikisi de direkt e, cinsel işlevle alakalı olduğu için damar sağlığı direkt etkiler. Yani zaten bir kere sigara içen birinde nefes darlığı olur. Oradan da etkiler. Genel sağlığımızı da düşürür. Oradan da etkiler. Yani sigara ve alkol içen birinin cinsel sağlığının çok da iyi olduğunu söyleyemeyiz.
Şöyle aklımızda tutabiliriz dostlar. Kalbe zarar veren her şey cinselliğe de, penise de, vajinaya da, klitorise de zarar verir. Yani sigara, alkol de içen birinin kalp krizi geçirme riski yüksek mi? Yüksek. Damar tıkanma riski yüksek mi? Yüksek. E, cinsel sorun yaşama riski de yüksek.
Yüksektir.
Kadınların hepsi adet döneminde aynı duygusal değişiklikleri yaşar.
Onu bilmiyorum.
Benden kopya çekme.
<laughs> Onu bilmiyorum.
<laughs> Ben eşimi bilirim sadece falan. Ya şöyle, tabii ki kadınların dört haftalık bir döngüsü var. Kaba tabirle anlatacak olursak. Ve bu döngüde aynı biyolojik dönemler olur. İşte adet dönemi, adet sonrası dönem, ovülasyon dönemi ve adetten bir önceki hafta. E, bu dört haftaya baktığımızda evet hepsinde benzer psikolojik faktörler görülebilir. Mesela adet döneminde ve adetten önceki dönemde kadın daha içe çekilmek, daha sakin kalmak isterken ovülasyon döneminde ise kadın böyle daha dışa dönük olur, daha cıvıl cıvıl olur. Bu faktörler görülür ama bu hepsinde aynı etkinin görüleceği anlamına gelmez. Benzer etkiler görülebilir ama bir, bir kısım kadın e, regl döneminde çok fazla depresif olurken bir kısmı da çok etkilenmeyebilir. Bu biraz da aslında bizim regle yüklediğimiz anlamlarla da bağlı ve hormonlarımızın doğru çalışıp çalışmadığıyla da bağlı. Bazen P C O S gibi durumlarda regl dönemi ve P M S dediğimiz sendrom daha çok görülebiliyor. O yüzden her kadında aynı diyemeyiz.
Aynı konuda başka bir soru var. Onunla devam etmek istiyorum. Kadınlar adet döneminde de cinsel ilişkiye girebilir.
Yani e, ilişki olarak değil ama
Şöyle açıklayayım. Adet dönemindeyken penetrasyon dediğimiz cinsel birleşme, organların cinsel birleşmesi dini metinlerimizde de tıbbi anlamda da birçok tıbbi araştırmada önerilmemekte. Fakat cinsellik yasak değildir. Yani cinsel ilişki belki haram olabilir ama cinsellik yasak değildir. Adet döneminde de çiftlerin birbiriyle sevişebilmesi, ön sevişme yapabilmesi, birbirlerine masaj yapabilmesi, birbirlerine orgazm edebilmesi mümkündür, normaldir, olmalıdır da. Orada da mesafe girmemesi lazım. Yani biz tatile çıktık, on gün kapalıyız denmemesi gerekiyor. Yine de vibratörle, alternatif orgazm teknikleriyle erkekler partnerbasyon dediğimiz, yani eşine yapılan mastürbasyonu Partnerbasyon diyoruz. Partnerbasyonla eşini vibratörle orgazma ulaştırabilir. Yine kadın da eşine farklı yöntemlerle orgazma ulaştırabilir. Burada cinsellik yasak değil ama e, penetrasyon yasak.
Penetrasyon önerilmiyor.
Cinsellikte sadece bedensel faktörler önemlidir, duygular etkili değildir.
Evet. Kökünden yanlış.
Hayır tabii ki. <laughs> Yani zaten e, cinsellikte baktığımız zaman duygusal faktörler aslında daha da önemli. Hem duygusal hem de fiziksel faktörler önemlidir. Bir kadın düşünün, eşi ne kadar fiziksel anlamda çekici olursa olsun eğer kavgalılarsa o gün e, ilişkide bulunmak istemez yani. Erkek de hakeza böyle. O yüzden cinsellikte e, psikolojik, duygusal faktörler zaten orgazma ulaşmada da yine ve yaşadığımız cinsel sorunlarda da psikojenik faktörler daha çok organik faktörlerin hep önüne geçer bilimsel olarak da.
Zaten iyi bir cinsel bedensel birleşim iyi bir duygusal birleşimin sonucudur. Yani çiftler gün içerisinde duygusal olarak sürekli sevişecekler ki akşam da bedensel olarak sevişebilsinler. Yani aslında gün boyunca hep bir duygusal birliktelik olacak, uzakta bile olsak, ama belli saatlerde bedensel birliktelik de yerine gelecek. O yüzden duygular işin temel yapı taşıdır.
Erkeklerde sertleşme bozukluğu hem fiziksel hem psikolojik olabilir.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Aslında buna da az önce değindik gibi.
Evet.
Yani e, birçok cinsel işlev bozukluğunda aslında psikolojik faktörler daha ön plana çıkıyor.
İşte sertleşme bozukluğunun özelinde dostlar e, yaklaşık yüzde sekseni psikojenik kaynaklı, yüzde on beşi yirmisi fiziksel kaynaklı oluyor. Bunların ayrım kriterleri var tabii ki, uzun, onlara girmeyeceğiz ama büyük oranda psikojenik kaynaklıdır ve bazen tek seansla bile çoğunlukla çok rahat çözülebiliyor.
Ve boşalmayı denetleyebilmeyi aslında erkekler öğrenebiliyor.
Evet, bu öğrenilmesi gereken bir şeydir. Yani biz hayvan değiliz. Bizde instinkt olarak bu olmuyor. Bizim prefrontal korteksimizle sistemi yönetip öğrenip bilgi çerçevesinde götürmemiz gerekiyor. Yoksa hayvanların birleşmelerinden çok da bir farklı bir cinsel hayatımız olmuyor maalesef.
Erkeklerde testosteron düzeyi yaşla birlikte azalabilir.
Evet.
Evet, azalır. Aslında şöyle, testosteron cinselliğin baba hormonudur. Yani testosteron yoksa cinsellik yoktur. Kadında da erkekte de cinsel istek testosterona bağlıdır. O yüzden bir cinsel isteksizlik tedavisinde biz mutlaka eksikse eğer testosteron replasmanı yapıyoruz. Eskiden şöyle düşünün, bu oran yedi yüz sekiz yüz binlerdeyken şu an testosteron oranı erkeklerimizde iki yüzlere üç yüzlere düşmüş durumda. Maalesef bunu artırmaya ihtiyacımız var. Ve lazım da. Yaşla birlikte azalıyor mu? Azalıyor. Normalde erkeklerde testosteron östrojenden on üç kat daha fazla oluyor. Aslında erkek vücudunda sıfırdan östrojen üretilmez. Yani kadınlık hormonu üretilmez. Yağdan dönüşür. Yani yağ dokusundan dönüşür. O yüzden erkekler yağlandıkça, kilo aldıkça aslında kadınlaşıyor diyebiliriz.
Kadınlaşıyorlar.
Yani erk-, yağlanan erkek, o yağlar östrojene dönüşüyor. Bu sefer erkek feminenleşiyor. Cinsel isteği, erkeksiliği azalıyor. E, maalesef bu da ailesel sorunlarla sonuçlanmış oluyor.
Cinsel isteksizlik sadece kadınlarda görülür.
Hayır.
<laughs>
Başta bir anlamadım ama.
Mini bir kopya mı çekildi hocam?
<laughs> Birazcık.
Yok yok. O hayır göstermeye çalıştı aslında.
Evet. Erkeklerde şu anda aslında Türkiye'de tabii kadınların en büyük cinsel sorunu cinsel isteksizlik ama erkeklerde de çok var ve bunun sebebi işte yaygın olan pornografi bağımlılığı.
Evet.
Erkekler pornografide yoğun bir yüksek hiper uyarıcıya maruz kalıyorlar. Bu maruziyet normal ilişkide erkekte isteksizlik oluşturuyor. Burada da yine olay doğalına dönmekte.
Kadın erkek olarak ayırmak doğru değil belki. Bazı insanların cinsel mizacı daha yüksektir, bazılarınınki daha düşüktür. E, önemli olan çiftlerin bunu birbirine uygunlaştırabilmesidir.
Evet. Burada bir de biz genelde çiftlere afrodizyak kullanımını öneriyoruz. Tabii herkes kafasına göre almamalı. Doktor kontrolünde onaylı olan bazı cinsel isteği artıracak olan takviyeler var. Bunlardan destek alınmasında çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bir de tabii bazı hastalıklar var bu cinsel isteksizliğe sebep olan. Konusu açılmışken onlara değinelim. Yani bir kişinin kanı düşükse, yoğun bir anemisi varsa ki şu an Türkiye'nin yarısının anemisi var.
Düzgün beslenmiyorsa, karbonhidrat ağırlıklı besleniyorsa, tiroid fonksiyon bozuklukları varsa, yani kadının zaten yaşamaya hali yoksa e, cinselliğe de hali olmaz.
Düzgün beslenmiyorsa, evet, çok yoğun cinsele de hali yok. O yüzden vitaminlerimizi, minerallerimizi, takviyemizi, kanımızı yerinde tutmamız gerekiyor ki fiziksel <laughs> olarak her şeyimiz tam olması gerekiyor ki biz bu işe başlayalım.
Düzenli ve sağlıklı beslenme cinsel performansı arttırabilir.
Tabii tabii arttırır.
Artırır tabii ki. Artırır. Cinsel terapide zaten beslenmeyle ve uykuyla başlıyoruz. Bir hastayı, bir çifti doğru beslenmeye götüremezsek, uykuya götüremezsek ona cinsel terapide uygulayamayız. Çünkü iyi uyuyamayan bir insan ne kadar ilaç kullanırsa kullansın, ne kadar <laughs> ameliyat olursa olsun iyi bir sertlik, iyi bir e, boşalma denetimi sağlayamaz. Kadında da hakeza öyle. Dolayısıyla spor, uyku, kaliteli beslenme, doğal beslenme, e, özellikle et bu konuda çok önemli.
Beslenme.
Protein az tüketenlerde de cinsel istek az görülüyor. Yeteri kadar protein tüketimi de cinsel istekte önemli yere sahip.
Sağlıklı beslenme, sağlıklı uyku ve sağlıklı egzersizle sağlıklı hayat olacağı gibi sağlıklı cinsel hayat da oluyor.
Erkeklerde kısırlığın tek nedeni düşük sperm sayısıdır.
Hayır.
Erkeklerde kısırlığın birçok nedeni olabilir. Tabii ki düşük sperm sayısı bununla ilgilidir. Ama bazen sperm sayısı yeterlidir ama hareketli sperm sayısı azdır ya da sağlıklı sperm sayısı azdır. Ya da varikosel gibi damarsal problemler olabilir. E, Birçok faktör olabilir. O yüzden tek problem e, sperm sayısı değildir.
Kadınlarda doğum kontrol hapları cinsel isteği bazı kişilerde etkileyebilir.
Evet, etkileyebilir.
Kısmen evet. Etkileyebilir.
Şöyle, doğum kontrol haplarının zaten uzun süre kullanımını e, hiçbir hekim önermez. E, kısa süreli geçişlerde, P C O S gibi, çok kanamalı rahatsızlıklar gibi bazı durumlarda kullanılabilir. Ama onun haricinde uzun süreli kullanmayı önermiyoruz. Hormon olduğu için, e, kilo alımına, e, bazen sebep olabiliyor. Hani bazı insanlarda diyelim hormonları düzenlediği için. Bazılarında yine depresyona yol açabiliyor. Bu kişiden kişiye göre değişir bu belirtiler. Bazılarında hiçbir belirti de görülmeyebilir. Ama evet, bazı insanlarda cinsel isteksizlik yaptığı da doğru.
Kadınlarda cinsel uyarılma sadece klitoristen kaynaklanır.
Hayır.
Hayır. Kadınlarda şöyle söyleyelim. Cinsel uyarılma anlamında önem sıralaması şu şekilde geçiyor metinlerde. Bir, en çok zevk alınan nokta tabii ki klitoris. Peniste yedi bin civarında sinir ucu var. Ama klitoriste yirmi dört yirmi beş bin civarında sinir ucu var. Aslında klitoris penisin sıkıştırılmış forması. Aslında penis dışa doğru büyüyor testosteronun etkisiyle. Klitoris de östrojenin etkisiyle içe doğru büyüyor. Aslında klitoris içe doğru büyümüş bir penistir ve penisten çok daha hassas, çok daha kapasitelidir. Fakat kadınlarda tek hassas nokta bura değildir. İkinci hassas nokta vulvar erojen A dediğimiz kadınların vajinasının ilk bir bölü üç kısmı, yani giriş üst kısmıdır. Üçüncü memeleridir. Özellikle meme uçları hassas bölgelerdir. Dört bacakların iç kısımları, beş de boyun bölgesi diyelim. Bu bölgelerin hepsi kadınlarda erojen olarak hassas bölgelerdir. Tabii işte kulak arkaları, kulak memeleri, sırttaki bazı bölgeler de buraya dahil, en önemlileri bunlar. Bazı kadınlar sadece boynunu öpülerek veya sadece göğüs meme uyarısı yapılarak bile orgazm olabiliyor. O yüzden sadece işi klitorisle kısıtlamamak gerekiyor. Hatta kadınlar direkt böyle hemen klitorise müdahale edilmesini de istemezler. Yavaş yavaş vücudun genel erojen bölgelerini uyararak en son klitorise gelmesini isterler. O yüzden biz erkeklerde de kadınlarda da ön sevişme kısmında direkt böyle kilotları hemen çıkarılmamasını, e, bir cinsel birleşmeye kadar iç çamaşırların üstte olup öyle ön sevişmenin yapılmasını öneriyoruz.
Menopoz sonrası da kadınların cinsel yaşamı devam edebilir.
Tabii.
Evet, tabii ki edebilir. Az önce aslında birazcık değinmiştik bu noktaya. E, menopoz sonrası kadının üreme yeteneği biter. Artık regl görmez ve yumurtlama olmaz. Bununla bağlı olarak vücudumuzdaki östrojen hormonunda azalma olur. Bazen cinsel istekte de azalma olabilir ama bu cinselliğin bittiği anlamına gelmez. Gerekli yöntemlerle işte mesela klitoris uyarısı için vibratör kullanılarak, e, tabii ki eşle birlikte ya da kuruluk olduğunda yine kayganlaştırıcı jeller kullanılarak cinselliğe devam edilmesi gerekir, edilmelidir de. Çünkü kadınların yaşadığı bu menopoz semptomları vesaire aslında cinsellikle birlikte daha aza indirgenebilir. Yani eşiyle cinselliğini rutin bir şekilde devam ettiren kadınlarda daha az bu belirtiler görülecektir.
Cinsellik bitmez, şekil değiştirir diyoruz her zaman. Menopozdan sonra da bitmez, devam eder. Rabia'nın dediği gibi belki sıklığı, süresi azalır ama her zaman vardır, olmalıdır da. Tabii bu, bu sürede işte vibratör kullanımı, kayganlaştırıcı kullanımı, erkeklerde sertleşme sorunu varsa gerekiyorsa işte penis protezi bile takılabilir. Ama bu sürenin başarılı şekilde götürülmesi lazım. Yaş yetmiş olsa bile iş bitmemiştir, bitmemelidir diyoruz.
Ve bu ayıp değil çünkü kırk yaşında, kırk beş yaşında menopoza giren bir kadın, diyelim kırk beş ülkemizde ortalama yaş, kırk beş yaşında ve ortalama yaşam süresi yetmiş sekiz yıl. Arada yani otuz yıllık bir süre var.
Süre var.
Ee, burada cinselliği tamamen bitirmek hiç doğru bir yaklaşım olmaz.
Zaten erkekler de bunu kabul etmez. <laughs> Rica ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Tekrar bekliyoruz.
Her zaman seve seve geliriz.
İnşallah.
Arkadaşlara da buradan selam gönderiyoruz. Kanallarda abone olmalarını <laughs> öneriyoruz diyelim.